Değerli basın mensupları, Milletin Evi, Milli Görüş'ün adresi Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'ne hoş geldiniz. Yeniden Refah Partisi Merkez Yürütme Kurulu toplantımızı Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın başkanlığında icra ettik. Merkez Yürütme Kurulumuzdaki tek gündem maddesi İsrail'in Filistin'e, masum sivillere yönelik saldırıları ve Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler, sivillerin ölümleri, Gazze'den yükselen sese ve feryada dünyanın ilgisiz ve kayıtsız kalışı. Gazze'de yaşanan gelişmeler yüreğimizi acıtıyor. İsrail'in hukuk tanımayan, uluslararası hukuku yok sayan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kararlarını tanımayan, umursamayan yaklaşımları, saldırıları Orta Doğu'yu bir kez daha kan gölüne çeviriyor. İsrail devleti devlet gibi değil bir örgüt gibi hareket ediyor. İsrail devleti uluslararası hukuku tanımıyor. Bu bir İsrail-Filistin çatışması değil. Bu apaçık ve ilan edilmiş, tarafları belli olan bir savaş hali. Ama gelin görün ki bir tarafta insan var, siviller, kadınlar, çocuklar, yaşlılar, silahı olmayan insanlar var ve bu insanların insani ihtiyaçları, hastaneleri, okulları, camileri, sosyal donatıları var. Diğer tarafta modern ve yüksek teknolojiyi taşıyan silahlarla masum sivilleri acımasızca, hunharca katleden bir İsrail devleti var. Bir taraf devlet hüviyetini taşıyor, diğer tarafta öldürülenler çocuklardan, kadınlardan, masum sivillerden oluşuyorsa bunun adı devlet politikası değil, örgütsel saldırıdır. Bir kere daha İsrail'i örgüt gibi değil, devlet gibi davranmaya davet ediyoruz. Senelerdir 360 kilometre karelik alanda yaşamak zorunda bırakılan, sıkıştırılan, tecrit edilen 2,5 milyon insanı sığınacak hiçbir yeri yokken, mukavemet edecek hiçbir silahı yokken, evlerinde, apartmanlarında, okullarında, hastanelerinde hedef alıyor olmak ağır bir şiddet uygulaması ve apaçık bir savaş suçudur. Uluslararası örgütleri başta Birleşmiş Milletler olmak üzere göreve davet ediyoruz. Bugün değilse ne zaman? Binlerce masumun hunharca katlediliyor olduğu bugünkü saldırılara tepki verilmeyecekse uluslararası örgütler varlık sebeplerini ne zaman ortaya koyacaklar? Birleşmiş Milletler masum sivillerin hakkını bugün korumayacaksa ne zaman koruyacak? Öldürülen çocukların, kadınların hukuku bugün korunmayacaksa Birleşmiş Milletler niye var? İslam İşbirliği Teşkilatı'nı daha yüksek sesle, net ve anlaşılabilir, eylemci bir tavır takınmaya davet ediyoruz. Keza Arap Ligi'ni anlaşılır bir tavır ortaya koymaya, İsrail saldırıları karşısında masum Filistin halkını, Gazze'li sivilleri, kadınları yalnız ve sahipsiz bırakmamaya davet ediyoruz. Milli Görüş ve Yeniden Refah için Kudüs, Filistin, Mescid-i Aksa meselesi aynı meseledir. Bu meseleleri birbirinden ayırmak mümkün değildir. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu ve Güvenlik Konseyi kararlarında olduğu gibi iki devletli ve 1967 öncesi Filistin topraklarının sınırlarına saygı gösterilecek çözüm, tek çıkış yolu, yegane çözüm alternatifidir. Filistin topraklarının %95'ini işgal ederek, Filistin halkını köşeye sıkıştırarak, insani yaşam koridorlarını kapatarak, Gazze'de boğulmaya, ölüme mahkum ederek Orta Doğu'da barışın tesis edilmesi dün olduğu gibi bugün de mümkün değildir. Bu anlayışla yarın da mümkün olmayacaktır. Başkenti Kudüs olan özgür, bağımsız Filistin meselenin tek çözüm noktasıdır. Birleşmiş Milletler kararları da bu yöndedir. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği başta olmak üzere dünyayı buradan uyarıyoruz. İsrail'in sivilleri öldürmesini teşvik etmek yerine masaya ve Birleşmiş Milletler kararlarına uymaya dönmesini sağlamak sizin göreviniz ve sorumluluğunuzdur. Aksi takdirde işlenen savaş suçlarına göz yuman herkes ortak olacaktır.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nu da kendi kararlarına uymaya, kendi kararlarını uygulatmaya daha istekli, daha arzulu bir şekilde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun iradesine sahip çıkmaya davet ediyoruz. İsrail'in bu zulmünü, sivil ölümlerini görmezlikten gelerek dünyada barışı tesis etmek mümkün değildir. Hastaneler vuruluyor, okullar vuruluyor, camiler vuruluyor, sosyal donatılar, geçiş yolları yok ediliyor. Binlerce sivilin geçiş için biriktiği sınır kapıları havadan infilak ettiriliyor. Ölü ve yaralı sayısını tam olarak tespit etmenin bile mümkün olmadığı büyük bir dram yaşanıyor. Dünya daha dikkatli, daha duyarlı olmak ve meseleyi topyekün ele almak, adil davranmak zorundadır. İsrail'in örgütlü işgal politikalarını savunan uluslararası politikalar hukuksuz politikalardır. Bütün uluslararası kurumları uluslararası hukukun koruduğu haklar çerçevesinde Filistin halkının da hukukunu ve yaşam hakkını korumaya davet ediyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak Filistin, Kudüs, Gazze ve bölgede yaşayan bütün masum sivillerin yaşam haklarını, varlık haklarını, eğitim haklarını, can güvenliklerini, topraklarına sahip çıkma ve mülkiyet haklarını uluslararası hukukun savunduğu çerçevede savunmaya devam ediyoruz, edeceğiz. Bu bağlamda Türkiye genelinde siyasi partilerin ve sivil toplum örgütlerinin yapmakta olduğu bütün Filistin yanlısı eylemleri destekliyoruz. Filistin halkıyla dayanışma, Filistin halkına sahip çıkma, uluslararası hassasiyeti dünya kamuoyunun anlamasını sağlama yönünde adımlarımızı atıyoruz. Biz de Yeniden Refah Partisi olarak Özgür Filistin için meydanlarda olacağız. Merkez Yürütme Kurulumuzun almış olduğu karar doğrultusunda 14 Ekim Cumartesi günü saat 14'te Konya ilimizde Özgür Filistin mitingimizi gerçekleştireceğiz. Konyalıları ve çevre illerde yaşayan bütün vatandaşlarımızı Türkiye'nin her tarafında Özgür Filistin, Kudüs, insan ve yaşam hakkı duyarlılığı olan bütün kardeşlerimizi Konya'da birlikte olmaya, özgür Filistin'in sesini bütün dünyaya duyuracak mitingimize katılmaya davet ediyoruz. Yeniden Refah Partisi'nin 14 Ekim 2023 günü saat 14'te Konya'da gerçekleştireceği Özgür Filistin mitinginde sadece Türk bayrakları ve Filistin bayrakları bulunacak. Bütün siyasi partileri, bütün sivil toplum kuruluşlarını, bütün cemiyetleri, sosyal toplum hareketlerini, gençlerimizi, kadınlarımızı, herkesi Konya'da buluşmaya, Filistin halkının sesi olmaya, vicdani duruşu ortaya koymaya ve işgalci, mütecaviz, kan döken İsrail karşısında masum, mağdur, sivil kadınların ve çocukların hukukunu ve yaşam hakkını korumaya davet ediyoruz. Değerli basın mensupları, Merkez Yürütme Kurulumuzda kuşkusuz Türkiye ve dünya gündemine ilişkin başka konular da ele alındı ama durumun vehameti ve hadisenin ehemmiyeti itibarıyla basın açıklamamızda sadece Filistin konusuyla sınırlı kaldık. Sizlerden bu ya da başka konularda gelecek sorular varsa sorularınıza cevap kabilinden görüşlerimi paylaşabilirim. Evet, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.